Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizinle duyduğunuz gibi Sega oyununun e, çok eskiden e, çok eski bir e, hatırlarsanız bin dokuz yüz doksan birde çıkan Sonic versiyonunu oynayacağız arkadaşlar. Sonic the Hedgehog'ı e, videosunun sonuna çekme vakti buldum arkadaşlar. E, bayağıdır video çekemiyordum çünkü e, vakit bulamıyordum arkadaşlar. E, ancak tatil günü çekebildim. Zaten iki bin yirmi bir ilkbahar. Bir dakika, şu şey yapmam lazım. Görüntü. Ha. Neyse arkadaşlar, biz kaldığımız yerden devam edelim. İlk bölümü oynayacağız. Ama ben bir tane silmem lazım çünkü arkadaşlar. Ben oynam oynadığım için. Yes. Yeni bir oyun oynayacağız. Son- Sonic gelecek. Yeni Sonic. Sonic Sega. Evet. Sonunda arkadaşlar, sonunda video çekme fırsatı buldum ya. Bayağıdır e, video çekme fırsatı bulamadım. İşte Sonic. Green Hill e, sonra bir attack. Yani bölüm bir. A- Bir dakika, ne oldu ya? Arkadaşlar, kesin yanlış bir düğmeye bastım ben. Hemen geç. Sakarlık işte arkadaşlar, sakarlık. Geçelim. Sakarlığım yine üstümde arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ay. Miau. Bir dakika. Uhu. Miau. Al işte senin. Ya şu an delireceğim. İlk bölümde gitmek istemiyorum. Bir dakika. Allah Ekber. Ee, too fast. Evet arkadaşlar, şu an iyi, iyi başladık oyuna. Gidiyoruz. Evet Sonic. Aa, oyun bitti. Green Hill bitti. Ee, oyunun oyunu kaç saatte bitti time? Ha, score. Hmm. Green Hill Zone iki. İkinci bölüme geçtik hemen ya. Tut. Aa. Görmedim sanma.
Ananı. Ya hemen gitmek istemiyorum kaybetmek oyunda. Ay. Kayıp. Ne olur ne olmaz yine arkadaşlar. Aha. Evet. Hmm. Oyun direkt bitti arkadaşlar. Evet. Skoru kaç dakika bitirdik? Ee, elli üçte bitirmiş skor yani. Yine time elli üçte bitirmişiz. Bayağı hemen bitirmişiz oyunu. Ay. Aa, reklam. Ay bir şey oluyor. <laughs> Reklam olunca oyun delirdi. Bir dakika arkadaşlar. Bitti ya. Her şey delirdi oyun. Ya hemen bitsin şu reklam arkadaşlar. Reklam biterse hemen geleceğim. Arkadaşlar reklam bitirdik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, üçüncü bölüm. Şimdi sanırım boss gelecek arkadaşlar. Doktor Eggman. Aa! Nereden geldin sen arı? Bal kafa. İlk başta gittik ya direkt. Şu ana. Hem Allah geldik. Oh. Ne olur ne olmaz. Ee, Sonic the Hedgehog. Evet şu an iyi başladık. İlk, ama ilk başlarda kaybettiğim Doktor Eggman'in tuzakları. Ananı. Şu an delireceğim. Ananı. Ay ne zordu. Selam. Tavşan çıktı. Aa bakın şimdi bak buraya kolay yoldan geçeceğim. Ee, bir şey bir tuşa basınca. Aha. Ya ciddi misin Sonic ya? Hadi Sonic. Eee biz anca bitiririz ha. Hülülülülü. Sonunda ya. Ödüm patladı.
Ha, paraymış. Lülülülü. Aha. Yumurta kafa. Yumurta kafası. Yedim lan seni. Hadi. Hülülülü. Geliyorum yumurta kafa. Yumurta kafa. Alala. Seni ya, ya hadi. Anam. Ya. Allah Ekber. Eee. Hayır. Bitecek. Bit ah! Sonunda. Sonunda ya. Arkadaşlar bu bölümün ne kadar zor olduğunu unutmuşum ben. Çok zordu. Hatırladım. Evet oyun şimdi bizi nereye gönderiyorsun? Ya çok şey yapmışız arkadaşlar. Ee, ateşli lavlı bölüme geldik. Her zamanki gibi. Aa, bu tırtıl yoktu. İkinci bölüme gelince mi oluyorlar tırtıl? Büyük ihtimal evet, kafasına vuruyormuşuz. Ateşten nefret ederim. Oyun seni deli... Komik değildi bak. Hiç komik değil. Arkadaşlar oyunda amacımız Kaos, Kaos zümrütleri varmış işte. Kaos zümrütleri. Kaos. E, Kaos zümrütleri farklı renklerde oluşuyormuş arkadaşlar. Elmas falan işte. Ne bileyim ben. Sanırım arkadaşlar e, Sonic iki yüklemiş, yüklemiştim ben telefondan. Söyleyeyim bu arada. E, bu Sonic biri bitirirsek Sonic ikiyi de getiririz de. Ee, ee. Bir tane kaldı arkadaşlar. Bunu da kaybedersek yenildik biz. Yenildik. Bittik biz ya.
Korkuyorum. Abi. Komik değildi. Reklamınızı, aa, reklamdan bıktım. Start game. Biz burada kaldık. Tamam Serhat, sakin olalım. Tarıyor slow, tarıyor slow. Çok korktum. Şu an delirmekten bıktım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika Sonic. Bence arkadaşlar biz burada bırakalım. Ee, arkadaşlar gerçekten burada bırakalım. Ee, ikinci Sonic, Sonic iki ikisini de diğer başka bir bölüm çekelim bence. Bu bölüm aşırı zor arkadaşlar. Aşırı bir zor. Neyse arkadaşlar, başka bir gün e, vakit kalır, Allah izin verirse e, başka bir gün video çekeceğim. Çünkü e, başka bir gün arkadaşlar, başka bir gün, başka bir zaman. Çünkü biz bugün köye gideceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal telefonda götüremem ben. Büyük ihtimal unutursam diye. Başka gün çekerim arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Arkadaşlar söyleyeyim. E, abone sayım iyice azalttınız. Lütfen abone olmayı sakın bırakmayın ha. Sakın bırakmayın. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.